Parıltısı gözleri kamaştırıyordu. Bu durum karşısında bütün vezirler üzerlerindeki görkemli elbiselerinden utanıp şaşkın bir vaziyette kaldılar. Görüşme bitip elçi dışarı çıktıktan sonra Yavuz sadrazama bakarak,
Paşa, var elçiye sor, bizi nasıl bulmuşlar?
Sadrazam, padişahın emrini yerine getirip döndü ve elçinin intibaını nakletti. Sultanım, Venedik elçisi o kılıcın parıltısı gözümü öyle aldı ki kendilerini göremedim bile demektedir. Yavuz tebessüm etti ve sadrazama şehadet parmağıyla kılıcını göstererek,
İşte kılıcımızın ağzı kestikçe kafirin gözü ondan asla ayrılmaz ve bizi görmez. Ama Allah esirgesin bir gün kesmez olur ve parlamazsa o zaman küffar bizi hem hor görür hem de tepeden bakar.
Yavuz dindar, mütevazi ve gururdan ariydi. Kuvvet ve kudretin Allah'a mahsus olduğunu, kendisininse zafer için bir vasıtadan ibaret olduğunu söylerdi. Nefs engelini aşamamanın korku ve endişesi içinde yaşardı. Halkın arasında dolaşır, onların dertlerini dinler, çözümler bulmaya çalışırdı. Harikulade bir dinamizme sahipti. Derin bir tarihi bilgisi vardı. Onun zaferlerinin neticesinin 400 küsur sene devam etmesi, gerçekleştirdiği işlerin büyüklüğünü göstermeye kafidir. Yavuz'u o korkunç Sina çölünde bir arslan, Mısır'a girişte mütevazi, gözü yaşlı bir mümin, Üsküdar'da kendisini bir nefs muhasebesiyle yönlendiren ilahi ve deruni lezzetlere müstaharak bir derviş olarak görüyoruz. Hasan Can'a şu mısraları okuyordu.
Padişahı alem olmak bir kuru kavgaymış. Bir veliye bende olmak cümleden âlâymış.
Böyle diyen Yavuz Sultan Selim Han, velilerin huzuruna girdiği zaman büyük bir edep ve mahfiyet gösterir, gerekmezse konuşmaktan bile imtina ederdi. Nitekim Şam'da yetişen büyük velilerden Muhammed Bedahşi Hazretlerini ziyaretinde hiç konuşmamış, sadece dinlemiş ve sonra da huzurundan öylece ayrılmıştı.
Beraberinde bulunan devlet ricali, celadetli bir padişah olan Yavuz'un bu haline teaccüple, "Sultanım, sadece dinlediniz. Ne hikmettir ki bir kelam bile sarf etmediniz?" diye sormuşlar. Yavuz da cevaben
Büyük Evliyaullah'ın meclisinde onlar konuşurlarken başkalarının konuşması velev cihan padişahı da olsa uygun düşmez. Biz sultansak da böyle maneviyat sultanlarının himmetlerine her zaman muhtacız. Şayet huzurunda konuşmam gerekseydi bunu belli ederler ve söz etmemi temin ederlerdi.
demişti. Bu büyük zatın da Yavuz'a olan teveccühü Yavuz'unkinden farksızdı. Ölüm döşeğinde bile Şam'ın ileri gelenlerini toplamış ve şu nasihati yapmıştı. Sultan Selim Han'a itaatte kusur etmeyin. O, Allah katında övülmüş bir padişahtır. O, fetihle vazifelendirilmiş bir İslam kılıcıdır. Evliyaullah'a pek yüksek bir hürmet ve bağlılık gösteren Yavuz Sultan Selim Han'ın, kendisi de hiç şüphesiz babası gibi Allah'ın has kuluydu. Onun keramet mahiyetinde pek çok davranışlar ortaya koyduğu tarihi gerçekler arasındadır. Şöyle ki, bir gün divandan içeri hiddetli bir şekilde girmişti. Elbisesini dahi değiştirmeden bir zaman odada dolandı ve kendisini kızdıran şeyi mırıldanıp durdu. Meğer Ferhat Paşa'nın İskender Çelebi'yi olur olmaz koruyup kayırmasına gazaplanmıştı. Çünkü aralarındaki dostluktan başka şeyler sezinlemişti. Sonunda yüksek sesle şu sözleri sarf etti.
Akıbet görürsün hele Ferhat. Sen şimdi İskender'i koruyup duruyorsun. Ama bu korumaktan ne fayda çıkacağını inşallah birbirinize karşı asıldığınız zaman görürsünüz.
Aradan seneler geldi geçti ve Kanuni devrinde bu iki şahıs Selim Han'ın dediği gibi karşı karşıya asıldılar. Yavuz'un vefatına yakın zamanlardı. Vezirler el birliğiyle Rodos'a seferler için hazırlıklar yapıp orayı fethetmek için niyetlerini sultana bildirdiler. Basiretli ve ileri görüşlü bir padişah olan Yavuz, kazandığı büyük muzafferiyetlere adeta gölge düşürmek istemiyormuşçasına sordu.
Hisar fethinde en önemli mühimmat baruttur. Söyleyin, kaç aylık erzak ve barutunuz vardır?
Vezirler, 4,5, en fazla 5 aylık barutumuz var dediler. Bunun üzerine Sultan Selim Han,
Siz orayı 5 ay değil 6 ayda alamazsınız. 7 ayda da alamazsınız. O kale Allah bilir ya 8 ya da 9 ayda ancak alınır. Dolayısıyla elinizdeki hazırlıklarla oraya varılmaz. Benim seferim artık ahiret seferidir.
dedi. Sultanın bu sözleri kamil bir müminin firasetini göstermektedir. Nitekim bir sene sonra vefat eden Yavuz'un ardından Kanuni zamanında Rodos kuşatıldı ve çetin bir mücadeleden sonra 9. ayda fetih gerçekleşti. 1520'de Yavuz Selim yeni bir sefere hazırlanmak için Edirne'ye gidiyordu. Babasının vefat ettiği Uğraş köyüne gelmişti. Orada sırtında çıkan bir sivilceyi ikazlara rağmen
Benim canım kadınlarınki gibi tatlı değil.
diyerek kopardı. Bu hadiseyi Yavuz'un çok yakın dostu olan Hasan Can şu şekilde anlatır. Sırtında şirpence adı verilen bir çıban çıkmıştı. Çıban kısa zamanda büyüdü, bir delik haline geldi. Yaranın içinden Yavuz'un ciğerini görüyordu. Kendisi çok muzdaripti. Yaralı bir arslan gibiydi. Aczi bir türlü kabullenemiyordu. Cengaverlerine taktik ve talimatlarına devam ediyordu. Yanına yaklaştım. Bana kendi halini kastederek
Hasan Can, ne haldir?
dedi. Ben de artık fani yolculuğun sonuna gelmiş, baki hayatın başına ulaşmış olduğunu sezdiğim için gönlümü şimdiden yakan ayrılık hüznüyle padişahım, artık Allah Teala ile beraber olmak zamanınız herhalde geldi dedim. Koca sultan döndü, yüzüme hayretle baktı.
Hasan,